Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Çok şükür. Ben de çok şükür iyiyim. Bugün sizlere Grand Turk 2 oyununu oynuyorum arkadaşlar. Ve bayağıdır oynamamıştım arkadaşlar. Yani bayağıdır oynamadım dediğim bir ay olmuştur arkadaşlar. Ve video çekmemin sebebi ise zaten bellidir. Yani sınavlar dolayısıyla çekemediğim için oldu arkadaşlar. Ama bundan sonra videolar gelebilir arkadaşlar. Bu arada haberiniz olsun diyorum. Ve motorumuzu çalıştıralım. Ve özlemiştir. İnşallah özlemişsinizdir arkadaşlar. Çünkü o videoları sildim çünkü çok alan kapladığı için silmek zorunda kaldım. Ve en fazla izlenen videoları da sildim arkadaşlar. En fazla izlenen onlardı. Vallahi. İşte. Ve sürmeye başlayalım arkadaşlar. Neden motor soğukken sürüyorsunuz diyorsunuz. Zaten ben bunu önceden ısıtmıştım. Çalıştırmıştım sizin için. Hani daha bekletmeyeyim diye. Pardon arkadaşlar. Şöyle de arkadaşlar bu arada 7 vites alabiliyor. Bakın. Neydi? 7 tam 7. Bu arada arkadaş bilmiyorum, bir yerlere gidiyorum ama şimdi bayağıdır oynamadığım için unuttum. Yahoo! Stop etmez benimki. Benim tırım asla ve asla stop etmez arkadaşlar. Ederse anca ani fren yaparsam eder.
Bu arada arkadaşlar <coughs> bir hafta tatiliniz nasıl geçiyor? Yorumlara yazın lütfen. Ve ah hayır. Ya oy oy. Ne diyorsun, ne diyorsun? Tam da diyecektim inşallah tatiliniz iyi geçiyordur. Vurduk. Allah'ım yarabbim ya. Buradan dönülmez. Ben nereden döneceğimi iyi biliyorum arkadaşlar. Şöyle gel gel. Arkadaşlar ben size gönderi attım, hiç bakmadınız bile. Ben de herhangi bir şey salladım, oynadım. Neden bakmadınız onu bilmiyorum, onu siz bilirsiniz aslında. Ama <coughs> bilmiyorum. Bu arada hastayım. Hasta olduğum için öksürebiliyorum. Bundan dolayı da sizden çok özür diliyorum. Yahoo, yahoo, yahoo. Aa dur. Tamir etmedim ben arabayı. Böyle gidelim. Buradan olma. Oo. Aha. Dur. Bu arada arkadaşlar ben bu oyunu oynadığım zamanlar ben bunun en sonunda şanzımanını dağıtmıştım. Nasıl dağıtılıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Gidiyorum. Mesela 5. viteste gidiyorsun. Bir anda geriye bir atıyorsun arkadaşlar. Araba bir hor ediyor böyle. Bir şanzımandan bir ses geliyor. Onlar da işte şanzımanı dağıtıyor. İşte arkadaşlar. <coughs> Motoru iyiymiş. Güzel. En azından bir şey olmamış motora. Geri geri gel. Işıkları açalım. Şöyle dönelim. Ağır ağır.
Bu arada arkadaşlar buradayım, sadece tır şey sürdüğüm için biraz suskunum. O ne oluyor? Bir anda direksiyon kayıyor. Anlamadım. Hayır. Oh, kurtardık. Kurtardık arkadaşlar. Şu bataryaya bakayım derken bıraktım. <coughs> Araba kaydı. Araba gitti ta şeye. Benzinlikte duralım. Şimdi bu galiba mazotlu, bilmiyorum. Yakıt alalım. Sonradan yola geçelim çünkü yakıtı bitebilir. Şöyle inelim. <coughs> Ve mazot ya da benzinimizi dolduralım. Bu arada çok güzel doluyor ve çok hızlı doluyor arkadaşlar. Çok yani yavaş da değil, hızlı da değil, normal doluyor. Doldu. Şimdi şu hız veren dedim yani motorun verimini arttıran bir sıvı var, onunla koyalım.
Koyalım da şimdi dolduralım yani. Bu yeterli. Şimdi ise ama dur yağına bakmadık. Kalsın kontakta bir şey olmaz arkadaşlar. <coughs> Bozulmaz ya. Ha, ışıkları açmadık. Sonra dakikaya bakayım arkadaşlar. Arkadaşlar bir anda dönüyor tek şey. Anlamadım ya. Direksiyon bir anda dönüyor. <coughs> Şu anda sadece konuşmuyorum arkadaşlar. Şu anda yola baktığım için. Kırmızı ışıkta geçelim, bir şey olmaz. Ama gerçek hayatta sakın ama sakın geçmeyin. Örnek olmak istemem. <coughs> Bu oyunda bir şey olmuyor ama gerçek hayatta çok kötü şeyler olabilir arkadaşlar. Mesela kaza olabilir veya ceza yazabilirler. Ya da çok kötü, çok riskli şeyler olabilir. O yüzden kırmızı ışıkta geçmeyin. Ben şu anda kafama göre takılıyorum ama orada asla ve asla olmasın arkadaşlar. Çünkü hem sağlığınıza zararlı hem de <coughs> ceza yiyebilirsiniz, kaza yapabilirsiniz. Maddi ve manevi zararlarla karşılaşabilirsiniz. Ondan dolayı kırmızı ışıkta geçmeyin.
Ve bu oyun olduğu için ben zaten şu an hız yapıyorum. Ve hız da yapmayın arkadaşlar. Hız çok kötü şeydir. <coughs> Diyorsunuz yok öyle yok böyle yok. Sinirlendi falan. Ya hız yaptın ya ölürsen. Ya ölürsen. Öyle değil mi arkadaşlar şimdi? Öyle yani. O yüzden dikkatli olman lazım. Yani mesela hız yapayım dediğin yani burada yapabilirsin mesela. Yani burada değil de düz yollarda yapabilirsin. Yani hiç yollar boş alanda bu kilometre hız gibi hızlarda gidebilirsiniz mesela. Oo. <coughs> Takla attı. Abo. Bak niye boş attı? <coughs> Ve evet arkadaşlar, burada bitirelim. Şimdi gece oldu. Ondan dolayı arkadaşlar bitirmem gerekiyor. İkinci seride muhtemelen ya pazar ya da cumartesi günleri gibi gelebilir. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın, mutlu kalın. Ve dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın ve yorum atmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz. Allah'a emanet. Bay bay.